Buradan gol atayım sizin için. Orta yaptım bu arada. <laughs> Yok böyle bir gol lan. Böyle bir gol yok. İmkansızları deniyorum arkadaşlar artık. İmkansızları baksana. <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. World Soccer Champ'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Gençler yalnız şöyle bir durum var. Bizim defans oyuncumuz yokmuş lan. Bildiğin defansımız eksik. Şimdi e-spor'la başlamış ilk bölümü biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de şu var. Bana biraz basit geliyor oyun. Yani gördüğünüz gibi konuşarak saçma sapan şut çekerek gol attım. Kendimiz oynayarak sanki böyle en kötü takımla bile bir şeyler yapabileceğimize inanıyorum. Yani e-spor'la bence ilk sezondan üst lige çıkarız. Emre Dilek. Emre Dilek benim akrabam mı acaba? Üst lige çıkarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Maçları atlayamıyoruz. Ne yapabiliriz biliyor musunuz? Satın alma yaparız oyun içinde. Para veririz. Para vererek arkadaşlar maçları atlayabiliyorsunuz. Her maçı simüle edebiliriz diye düşünüyorum. Öyle daha zor olacaktır. En azından transferlere falan yaparız diye düşünüyorum. Ama bu ilk birkaç bölüm bir oynayalım. Belki zor maçlar olacaktır. Bilmiyorum. Süper Lig'de kolay mı? Süper Lig. Üst lige çıkarsak orası kolay mı bilmiyorum arkadaşlar. Şu an gayet basit ilerliyorum yani rahat ilerliyorum. Hiç sıkıntı yok. E-Spor Gençler bile iki tane attı. Hatta üçüncü geliyor şu an bak. Kötü vurdum. Hiç yaklaşmadan kötü vurdum dediğimde bile gol atıyorum abi, anlamadım ki ben. Bu nasıl bir gol atmak ya? Hani gol olmasın diye vurdum artık ona. O bile gol oldu. Gençler bile atın bakayım bir tane. Oyun normalde gerçekten çok hoşuma gitti. Yani biraz zor olmalı ya. Yani pozisyona girmek, gol atmak biraz zor olmalı diye düşünüyorum. Çok basit goller atıyorum. Yani şimdi zor oluyor. Bu sefer de abi biraz basit olsaydı diyoruz. CS'de örneği. O yüzden bu oyuna bir şey demeyeceğim ya. Bu oyuna gerçekten bir şey demeyeceğim. En azından oyuncular gerçek. Güzel şeyleri falan var. Transfer falan da yapabiliyoruz. Baksana abi müdahale falan 10 numara. Yani bunu herkes yapamaz. Orada müdahale yapmasak, az önce de müdahale yapmasak 3-2'di mesela. O kadar kolay değil. Ama kral oynuyor ya. Kral oynuyor. Hakkını verdik oyunun. Şimdi defans almam lazım. Ne diyorsun? Sonra. Devam et. 5 maç 4 galibiyet, bir kere yenilmişim. Büyük ihtimal simüle ettiğim zaman yenilmişimdir arkadaşlar. O yüzden oha takım ölmüş bu arada. Herkes çok güçsüz. Ben bir takviye basayım bunların hepsine bir takviye basalım. Oh. Şimdi defansımız yok demiştik. Bir tane defans alacağım. Defans diyeceğim. 65 60-70 olabilir. 34 sonuç götürdü bize. Getir bakayım kimler varmış. Param çok yok. Yusuf Aslan. Aha. Dur bakayım bir. Yusuf Aslan hemen bir 200K'lık bir teklif yapalım. Gelmeyecek de. Çok düşük bir teklif yaptım. Okey. Şimdi hem yaşlı olabilir.
Hem de ya param çok az ya. Bir dakika şöyle yapalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geri gel. Bir oyuncu satalım bence. Transfer sat diyelim. Sat sat. Zıkkım sat. Şimdi en iyi oyuncumuz kim? 1 milyonluk Kurtulmuş Çevik var. Orta saha 3, 6 tane orta saham var arkadaşlar. Orta sahadan bir tanesini okutabilirim. Bunlardan en yaşlı ve para yapanı kim? Kurtulmuş Çevik 21 yaşında, 23 yaşında. Ya şöyle bir şey de var. Zaten burada çok durmayacağız ya. Gerçekten çok durmayacağız. Kurtulmuş Çevik ya illaki 800K gitse yeter bana. 920K sattık. Okey. 1.1 milyon paramız var. Antrenman sahamızı geliştirmiştik. Genç akademiyi yükseltelim mi? 350K. Hayır, gerek yok şu an. Dur. Çok da yükseltmeyelim. Bir tane transfer almam lazım. Defans oyuncum yok arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Defans oyuncusu bulmamız lazım. Bunlar varmış. Okey. Bunlar çok yaşlı. Aa, 19 yaşında. Bu ne lan? 340K. Bu olur bak. Ver abi 340. 340 mı istiyordu? 380 vereyim. He. Tamam. Transferimizi yaptık. Bak 19 kalk. Pardon, 19 yaşında bir tane adam aldık abi. Güzel oldu bu. Takım yönetimi. Gel yavrum. Şöyle oynuyor bak 19 yaşında. Bir defansım var. Bir kalecim var. İki orta saha, bir tane forvetim var. Bu neymiş? İsmail bu da defansmış. Tamam, okey. Ama şöyle bir şey var. Takım yönetiminde gördüğünüz gibi 3 tane forvet içeride oluyor. Hatta 3 tane forvet gerek yok. Şöyle 4-4-2'ye dönelim biz arkadaşlar. 4-4-2 defansife gerek yok. Ofansif olabilir. 4-5-1 değil. 4-4-2 şu. Şu, şu, şu. Bak bunu da oynayabiliriz. Orta sahaya da gel abi şöyle. Sen yedekte kal forvet. Şunu da şuraya alalım. O da Muhammed K'ye oynasın. Okey, güzel. Hazırım abi. Hazır hissediyorum. Let's go. Devam okey. Kupa maçı atlasaydık bunu ya. Atlayabiliyoruz abi. Manisa bize çakacak bak. Atladığınız zaman kolay kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi berabere bitti. O yüzden para basıp oyunda maçı atla sürekli simüle edip aslında şey yapabiliriz. Sanki FM oynuyormuşuz gibi bir menajerlik oyunu başlatmış olabiliriz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ne yapıyorsun kral? Ver topu amınayım. Aha. Atamadı gerizekalı. Evet, Keçiören karşısında Eyüpspor gole gidecek tabii ki de. Göster pozisyon ver bana şimdi, nasıl çakıyorum bak izle. Penaltı mı? Hop. Kaleci Emre Dilek. Tamer Den amcaoğlu Emre Dilek atıyor. Emre Dilek akrabam çok bu arada ha. O dikkatimi çekti. Okey, let's go. Gelsin ikinci gol. İlk yarı bitmeden. Keçiören gücü bize mi çakacak? Oo, pazara gittik orada. Bir pazar daha mı? Ne oldu, oyun dondu la. Ha, topu almışız. Aytaç Ülker araya girdi. Bu arada adamlar çok yoruldu yine ya. Niye çok yoruluyorlar biliyor musunuz? Baskılı mı oynuyorum acaba ben? Hop, topu aldım bu arada. Bunlar temiz müdahaleler hocam. Bak. Bunlar temiz. Aslında oyun kolay değil. Oyun zor. Biz oyunu kolay yapıyoruz. Niye? Çünkü çok güzel oynuyorum. Kaleci açıldı mı Keko? Kaleci gel. Gel abicim gel. Ne oldu Keko? Hop 2-0. İskender Gürses. Harikasın koçum.
Bu şeye engel olacak şimdi. Sezonları hızlı bitiremeyeceğiz. Maç atla diyemiyorum ya. Sezonları hızlı, bomboş adamlar. 3 kişi yani 3 kişi bomboştu. Yakışmadı Eyüpspor'a. Adamlar çok yoruldu bu arada ya. Baksana abi, bu niye böyle öldünüz lan? Basınç yüksek de o yüzden. Normal alalım. Bu yüzdenmiş arkadaşlar ya. Benim salaklığım. Benim salaklığım. Neyse. Normalde oynayacağız basınç. 2-0 zaten yeniyoruz. Aa, erken müdahale. Kaleci kalesine dikkatli. Bence simülasyonlara falan grafikler gayet güzel. Benim hoşuma gidiyor. Ve Eyüpspor mu? Yok. Bize çakmaya gelecekler. Galiba ıskaladık. İyi müdahale geldi. Olmadı. Bitirici. Evet güzel. Defansa iyi girdik araya. Ne yapıyorsun lan? Uzaklaştırsana. Alo. Güzel. Keçiören gole gidiyor valla. Yeni transfer Çin Yun Fu. Araya girdi mi? Giremedi. Çinli bir adam aldım ya. Let's go. Keçiören gücü. Hala gol atacağım diye uğraşıyor kekolar. Geldi mi? Gelmedi. Hadi bu oğlum. Ha şöyle sonunda bir hata çıktık. Oo, en sevdiğim pozisyon. Müslüm Gürses kalecinin açıldığını gördü ve mükemmel bir gol. Aha. Ya şımardım ya. Gerçekten şımarabiliyorum bazen. Yeniyorum ya, o yüzden. Kasmadım kendim arkadaşlar. Kasmamız gerekiyor bazen. Evet hocam. Gelsin golke. 2-0 yendik. Gayet temiz skor. Ligde çok iyiyiz bu arada. Yeniyoruz. Reklam girmesin. Birinci sıradayız arkadaşlar. 15 puan. Okey. Basıncı yüksekten düştü. Normal alalım şöyle bir. Adamlar öldü amınayım. Takviye basmayacağım. Yedeklere çıkacağız. Forvetler dinlensin abi. Şöyle bir. Defanslara şu yiyen yeni transferimiz yan dinlensin. Bir sadece şu Keko var. Benkara. Onu dinlendiremeyeceğiz. Evet. Kısa bir reklamdan sonra tekrar birlikteyiz gençler. Eyüpspor Manisa'ya çakmaya geldi. Deplasmanda Manisa'ya affetmeyiz arkadaşlar. Pozisyona girersek şovumu yaparım bu arada. Hop, defans araya girdi aslında. Niye öyle oldu hocam? İşte bu kadar. İşte bu kadar. Taner Arlıoğlu. İlk tur rövanş maçı. Kupa maçı herhalde bu. Ne bu? Oo arkadaşlar golü izleyin. Tüm sevenlerimiz için atıyorum. İlk önce bir adım öne geliyoruz. Önümden çekil misin? Gerizekalı. Önümden çekil. Aptal. Of. Aytaç Ülker. Bak bak bizim adama önüme geçiyor. Aptal defans sanki ya. Çok güzel gol attım ama. Manisa Futbol Kulübü'ne döşe boruyu yapıyor Eyüpspor. Ben bunlarla şampiyonluk alayım mı? Eyüpspor'la arkadaşlar. Hop. Hop. Anıl golü attı. Anıl golü attı. Eyüpspor tekrar geldi. Kalecinin açıldığını gördük. Muhammed Salah tipli bir adam gidiyor şu an. Ve gole bakın. Öyle gol şut yok amına koyayım. Emre Aydın. Sanatçı Emre Aydın. Amatör kümede maçlara başlamış. Eyüpspor 3'e gidiyor bu arada. Oy, en sevdiğimiz pozisyonlardan birisi. Bakın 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 şuta bakın. Oy.
Bir tık daha hızlı bassam goldü bu arada arkadaşlar. Biliyorsun bunu. Manisa, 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 Manisa. Erken müdahale. Hayat kurtarır. Ne kadar uzun sürüyor ya maç. Hadi kardeş ya. Aman. Yeneceğiz dedik Manisa'yı, hala Manisa direnmeye çalışıyor bizi. Anlamadım ki. İyi müdahale. İyi müdahale istiyorum orada. Olmadı. Gol yedik. Helal kale. Helal kale. Devam oğlum. Gençler Birliği Uşakspor. Şu bildirimler falan benden görüyor musunuz? Göremiyorsunuz belki ama kafamın tam arkasında bildirimler de var. O da çok güzel olmuş ya. Maç bildirimleri falan geliyor. Erzurum Bolu Spor, Altın Ordu. Hadi abi. Hadi gare. <clears throat> Son bir atak bizim hatamız arkadaşlar. Oha adam ölmüş lan benim. Çok yorgun bu adam. Bu kaptırabilir ha. Havadan atsak şöyle pas. Çok güzel. Şimdi şuraya çekelim. Kaptırdık anasını satayım. 90 ve artık... Oha hocam. 90 artı 5 de olmaz yani. Adamlar çok yoruldu yine benim ya. Kim yorgundu öyle öküz gibi yorulan var bir tane. Ben kara. Ben de kara. Bu da yorulmuş. Oraya forvet atayım bir tane. Abi çok çok yoruluyorlar ya. Tam girmesi olmaz anasını satayım. Abicim maçta 4 tane ya da 5 tane maç yaptıktan sonra atlayabiliyorsunuz gençler. Öyle hemen atlayamıyorsunuz. Kimle oynuyoruz bu arada? Bakmadım ya. Sivasspor mu? Sivasspor ana Süper Lig'de. Çok güzel müdahale yaptık bu arada. Taner Arlıoğlu Bolu Spor'la. Okey. Bolu'yu yememiz lazım. Daha pozisyonumuz yok derken pozisyona girdik Eyüpspor'la. O iyi. Eyüpspor zaten benim. Bak bak gole bak izle. O ne la? Oha. Ah be. Hayatın pasını atıyordum ha. Neyse. Olmadı. Çok saçmaladım. Öyle şut olmaz değil mi? Bence de olmaz. Gol yok. İlk yarı bomboş. Evet güzel. Aa, bunu atmam lazım ya. Bunu atmam lazım. Oha! Bir ufak falso vermemiz gerekiyormuş orada. Wolfsburg free kick'ten direkten dönen toplar. Amanın Allah. Bu arada benim hala basınç... Ah normal. Güzel. Okey. Ona rağmen çok yoruluyor adamlar ama. Hemen ikinci yarı gol stadı Boluspor. Aldım onu. Aldım. Onun avradını. O ne hız lan öyle? Oha! Lan. Hayır. Güzel. Vurdurma lan. Jakob Novak. Oğlum ne hızlıydı o öyle ya. Çok da kolay değilmiş oyun değil mi? Emin Bayram. Galatasaray Emin Bayram. Oğlum niye biz hata giremiyoruz? Yine gol yedik. Hadi artık ben hata gireyim ya. Alo. Gerçekten hata giremedim daha. Hatam yok. Pozisyona giremedim. Hadi lan. Şükür. Derken bu ne yapıyor? Kılıç kalkanı gibi. Sakatlandı. Orta saha mı? Abi oraya sokayım oraya hadi. Yenildik arkadaşlar. İlk değil ikinci mağlubiyetimi aldım ligde. Derken.
Şu adam güzel gözüküyor ama şöyle bir anam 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 ne yapacağız ya? Şöyle kaçsak. Lan kimseyi göremiyorum ki. Şuraya atayım bari. Başka adam yok mu başta? Yok. Arkadaşlar şöyle bir şey deniyorum ya. Oy! Roman Weller golü attı. Ne güzel attı lan. İzleyelim. <clears throat> Gelişine gelişine. İyi. Yenilmedik bari. Berabere kaldık. Değil mi? Okey. Güzel. İyidir iyidir. Kadrom çok sınırlı bu arada. Oha. Bayram Temizler 4 maç oynayamayacakmış. Orta saha. Ben Kara gel abi. Dilek gelsin. Dilek sen de gel abicim. Yılan derisi. Tamam. Bu şekilde let's go diyelim arkadaşlar. Maç atla diyeceğim. Atlayabildiğim maçları atlayacağım. Yenilsem de atlayacağım. 1-1 berabere 2-1 yenildik anasını satayım. Zaten atlayarak yendiğimiz olmadı ki hiç. 16 puanla lideriz ama hala. Güzel ke devam ke. Balıkesir Bandırma. Sen herkese aldırma diyor kral. Bak. Oha. Bir daha kaçayım. Hı. Şöyle şunu vuracağım. Şu şekilde vursam. Kaleci aldı. Biliyorum tekrarını atabiliyoruz ama reklam izleyerek tekrarını atıyoruz. O yüzden vuruşu tekrarlamıyorum arkadaşlar. Onu söylemenize gerek yok. Reklam izletmek istemiyorum sizlere. Tak bomboş. İçeri girdik. Kaleci gel açıl Keko. Hop bomboş. Hakan Gündüz 1-0. Suyumuzu içelim bu arada arkadaşlar. Su hayattır. Balıkesir hayırdır? Sarı formumuz da güzelmiş. Aha alamadım. Şimdi aldım. İşte güzel. Taner Arlıoğlu. Eyüpspor ikinci gole gidiyor. Oo çok severim. İzle. İzle golü izle. Golü izle. Of be. Oğlum böyle bir vuruş var mı lan? Böyle bir vuruş var mı arkadaşlar? Yoktur yani yoktur. 2-0. Lig çok uzun sürecek arkadaşlar. Ama devamını çekmek istiyorum bu oyunun. Oyun hoşuma gittiği için çekiyorum. Devam ki. DLS bekleyenler kardeşler. DLS de gelecek. CS de gelecek. Hepsi gelecek. Sıkıntı yapmayın. Sıkıntı yapmayın. Şunları bir yenelim. Balıkesir Bandırma. Oha 26 kişi kaydı orada. Oy, Pike gibi müdahale ettim. İkinci müdahale Puyol gibiydi. Bülent Korkmaz araya giremedi ve gol olmadı ama. Güzel. Biz hala lideriz bu arada. Ay en senin pozisyonlardan bir tanesi. Kaleye girmeden bak bak uzaktan lan. Aha. Gol Hakan Gündüz. Kalecinin büyük hatası. 3-0. Let's go. Balıkesir Bandırma. Herkes haldır huldur saldırıyor Balıkesirlere. Ve gol olmadı, girdi. Aha. Aha. Tamam güzel. Uzaklaştırın Keko. Aferin.
Güzel. Sıkıntı yok. Temiz oyun. 3-0. Tertemiz. Daha arkadaşlar. Allah'ım yarabbim 9. Bir dakika ya, ben bunu nasıl paralı yapabilirim? Ana menüye dönmeden önce devam et. Devam et. Maça girmeyeceğim. Hayır ya. Ana menüye dön. Hakkında oğlum nereden paralı yapacağız bu oyunu? Ayarlar. Dükkan. Ne diyor? Maçı atla bak 11 istediğin zaman her zaman maçı atlayın. 11.99. Buna basıyorum arkadaşlar. Bunu satın alalım. Maçları atlayarak gidelim. Evet arkadaşlar, satın alma yapıldı. Artık bundan sonra atlayarak gidebiliriz. Çünkü bu lig bitmez ha. Lig bitmez yani. Sizler için bastım. Lige devam et diyelim. Şimdi her maçı atlayabiliriz. O yüzden bakın ligde şu an kaçıncıyım? Ligde şu an birinciyim. Bakalım kaçıncı olacağız. Let's go. Devam. Maçı atla abi. 1-0 güzel. 1-1 güzel değil. 2-1 güzel ve ilk galibiyet. Maçı atlayarak geliyor. Güzel abi güzel. Şimdi işler hızlı olur. Bayram Temizler'de sakatlıktan dönmüş Keko ama daha çok ağrısızlığı var. Devam diyelim. Kimle oynuyoruz? Eyüp Rize. 1-0. 2-0. 3-0. 5-0 16 oldu. Başarının kilidini açtık. Winning 500 XP dedi. Geri gel bir. Yılan derisinden bir oyuncu. Oğlum orta sahada da eksiğimiz var bizim ya. Benim orta sahada almam lazım arkadaşlar. Orta saha. Orta saha alıyorum. 70 değil, gerek yok. Şöyle. Transfer sitesinde olsun. Devam ki. 38 yaşında adam var lan. O ne oğlum öyle? 16 yaşında. Ne lan bu? Aha. 16 yaşında Caleb Morales'i alıyorum arkadaşlar. Caleb Morales. Güzel oyuncu aldım galiba. 16 yaşında lan da. O ne oğlum? Değeri kaç onun şu an arkadaşlar? Bakalım bir Morales'in değeri ne? Göstermiyor amına değerinden. Nerede göreceğiz bunun değerini biz? Oyuncu sat diyeceğiz tabii ki de. Morales neredesin kardeşim? Arkadaşlar 350k unutmayın Morales'in değerini. Bakalım anınız. Ya ama olmaz ki bu ya. Atlayacaktık maç. Ananı ki <laughs> atamadım. Maçı atlayacaktım. Daldım maçı oynadım ya. Pardon, I am sorry for that arkadaşlar. Bir daha olmayacak böyle. Menemen Spor geliyor. Kaleci nereye gidiyor? Anın. Helal kale. Bravo oğlum. Devam ki. Menemen Belediye geliyor arkadaşlar. Menemen Belediye saldıra saldıra geliyor. Oba. Gel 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 gel. Oba. Ana. Oba. Güzel müdahale. Uzaklaştırır mısın Keko? Aferin taç. Maç atlı diyemedik. Gördünüz mü siz?
Haydi hocam. Eyüpspor geldi. Hoppala. Kale bay bay. Abi nasıl ya? Oha, taça gitti bu top. Öyle şut olmaz olsun be. Neyse bir tane atalım da arkadaşlar. Rahatlayalım ya. Geko sen de hoş. Oy. Roman Weller golü attı arkadaşlar. Dakika 37, 1-0. Güzel goldü. Menemen Spor'a gol attık. Hemen ikinci yere geçiyoruz. Oyuncu değişikliği yapacağız. Oyuncular çok yoruluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yorulduğu için hemen oyuncu değişikliği yapalım. Let's go. Let's go. Oha, çok yorgun bu adam. Nasıl gol atacağım bak izle. İzle izle. Nasıl ya? Nasıl çıkarttı oğlum onu o adam? Buradan gol atayım sizin için. Orta yaptım bu arada. <laughs> Yok böyle bir gol lan. Böyle bir gol yok. İmkansızları deniyorum arkadaşlar artık. İmkansızları baksana. <laughs> Ne lan bu? 3-0. Güzel. Her zaman kedi kaymak yer mi arkadaşlar? Basit easy geç diyoruz biz bunu arkadaşlar. Basit easy geç 4-0. Hadi oğlum. Güzel. Kaleye yaklaşmadan arkadaşlar çatır çatır golleri attık. Şimdi şu yorgun kekolar bir çıksın. Şunlar bir çıksın arkadaşlar. Evet. Dilek de çok yorgun ya. Oraya neyse Dilek oynasam bu ele oyna. Devam. Arkadaşlar maç atla diyorum. Rize'ye. Oha, Rizespor Lig 1. Lig'de değil mi? Vallahi yendim. Bak ikinci tur maçı diyor. Kupa maçıydı arkadaşlar bu. Ama Rize'ye acımadık. Rize'yi yendik. Arlıoğlu Didili alalım. Şurada da şu forvet oynatalım bir maç oynasın nasıl satayım. Maçı atla. Oy, kötü yenileceğiz galiba. 1-1. Tamam güzel, beraber kaldık. İyidir abi. 26 puanla birinciyiz arkadaşlar. Devam et. Maçı atla. Samsunspor. İskender Gürses geliyor. Gol de geliyor mu? 1-0'da bunları yendik. Güzel. Devam oğlum. Oha, Bayram Temizler yine sakatlandı. 5. Çünkü yerinde oynamadığı için arkadaşlar. Bayram Temizler ne yazık ki GG oldu. Devam et. Maçı atla. Remy Mulumba'nın golüyle ne yazık ki 1-0 yenildik. Okey, sıkıntı yok. 29 puanla birinciyiz. Adana arkamızdan geliyor arkadaşlar. Maçı atla. Altınordu sıkıntılı takım. Ne yazık ki 2-1'de Altınordu'ya yenildik. 29 puandayız.
Forvetler yorulmadan. Ben Kara sen de buraya gel. Tamam. Kadrom çok sınırlı bu arada arkadaşlar. Kadrom çok sınırlı. Adana ile bu maçı oynamamız lazımdı ya. Bu maçı atla demeyecektim. Vallahi atla demeyecektim. Bu maçta Adana, çünkü başa baş gidiyoruz Adana'yla. Baksana ikinciliğe düştük. Ama yine kötü değiliz ha. Size söyleyeyim. Gerçekten kötü değiliz şu an. Devam et. Maçı atla. Bursa. Beraber bitti. Okey, güzel. Memnunum. Bayram Temizler daha yeni sakatlıktan döndü. Anasının gözüymüş. Bayramcığım nerede kaldın kral ya? 2 saat seni bekledik. Devam. Devam. Maç atla. Oha hocam. Ha. Oha hocam. Oha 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 oha. 4-2. Kocaeli affetmedik gençler. Kocaeli. Bak şimdi oyun hızı güzelleşti. Bak şimdi menajerlik oyunu oldu işte. Hızlı hızlı ligler bitecek artık. Hızlı hızlı ligleri bitireceğiz. Yenildik güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam et. 34 puandayız. Yalnız 40, yeni iş teklifleri varmış. Aa, Denizlispor. İkinci sırada bunlar ha. Gideyim lan Denizlispor'a. Bakayım bir. Kimler var? İyi adamları var mı? Gerek yok bence Denizli'ye şu an gitmeme. Teklifi reddet. Reddet abi. Gerek yok abi şu an. Denizli'de oynuyoruz. İyi, beraber dostluk kazandı. Evet, 41 puan, 37 puan, 35 puan. Gayet güzel. Gayet iyi ilerliyoruz arkadaşlar şu an. Gayet iyi ilerliyoruz. Sıkıntı yok. Panik yok. Herkesin morali yerinde. Tamam. Let's go abi. Devam et. Devam et. Maç hatta. Yenin artık. Başaramadık. Devam. Bir maç daha yapıyorum arkadaşlar. Alexander Pesic 2-0, 3-0. Bu arada kupa maçıydı arkadaşlar. O yüzden burada çok yedik. Bunlar birinci lig takım biliyorsunuz. Kupa maçında bu kadar yemem çok normal. Hiç şaşırmadım. Taktiği değiştirebilirim şu an. Bir acı taktik yapabilirim arkadaşlar. Devam et maçı hatta. Ankara Gücü Eren derdi yok. Abi niye birinci lig takımları... Arkadaşlar 35 puana kaldık ya. Vallahi kaldık. Anasını satayım ya. Elenelim. Şu kupadan eleneyim artık ya. Yeniden bizi hadi. Tamam elendik. Şükür, şükür ya. Kupa ilişim yok oğlum. Benim ligle oynamak istiyorum. Karabük birinci ligde değil mi oğlum? O kupa maçıydı büyük ihtimalle. Öyle zannediyorum. Zannımca. Nerede o şey? Bizim bir tane ben şey almadım mı ya? Çinli bir adam aldım ona satayım. O nereye gitti? Mesut Demircan. 1-1. Son dakikada bir gol geldi arkadaşlar. Son dakikada bir gol geldi. Bu arada ligde ilk kaç çıkıyor? Bunlar playoff oynuyor. Bu direkt çıkıyor değil mi? Öyle biliyorum. Aynen. Tamam güzeliz. Sıkıntı yok.
Eryaman Stadyumu, Ankara Eryaman Stadyumu'nda 2-0. Gençler Birliği yine yendik. Bak bu galibiyet bize ballı lokma oldu arkadaşlar. Zaten 24. haftaya geldik. Bir sonraki videoda da görüşürüz diyorum kardeşlerim. Daha da fazla uzatmayalım. Daha da fazla tutmayalım. Sizleri de yormayalım. Zaten satın almamızı yaptık. Maçları atlaya atlaya gideceğiz. Hızlı hızlı bitireceğiz ligi arkadaşlar. Bu arada bu oyun niye böyle olmuş? Niye buraya sığmamış lan bu? Bir an canım sıkıldı. Acaba tam anlamıyla size gösteremedim ama şu an sıkıntı yok. Tamam, okeydir. Kardeşlerim sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.